Ya aa, niye böyle yapıyorsun? Nokta istemiyorum ben.
Daha güzel oluyor ama bu siyahla. Gerçekten.
Bakayım. Bakayım.
Dur anneciğim.
Bakayım.
Güzel olmuş musun? Daha bitmedi ama.
Ya buraya niye yeşil yaptınız ya?
Beyaz yapacaksın abisi altını. Kendininkinin aynısını yapacaksın.
Anne şu.
Aynı kedinin sadece kaşlarının içi mavi olacak. İstersen ben yapayım Nazlı'ya bir tane gör.
Dur anne dur.
Bir daha yıkamakta uğraşamam.
Bir şey olmaz aşkım.
Sen yapma ya.
Göz altlarını sarı yapayım mı?
Yok.
Ne renk yapayım?
Bir de yersin ben yapında. Helva senin karşında.
Göz altlarını ama şuralarını değil.
Güzel.
Göz altı derim şu abicim şu değil. Ya şurayı yapayım mı abi? Burayı.
Yok. İçine.
İçini anlamıyorum.
İçini mavi yap. Yani buralarını beyaz yapacaksın.
Bir.
Çizgilerini siyah, iç, içindeki üçgeni de mavi.
Valla ben onu kendi kedimi yapsam daha güzel yapardım valla.
Aa! Kendininkini yapma.
Kendi kedim daha güzel oluyor. Senin, ama kendi kedimi yapmayacağım. Malum sevmiyorsunuz.
Ya niye siyah kullanıyorsun ya?
Aşkım çizgiler için siyah yapmak zorunda.
Evet.
Ha.
Ay yaklaşsana abicim gitti.
Emir nasıl çocuk bakmak çok zor değil mi?
Zor evet.
<laughs> Hele laf dinlemeyen bir çocuğa bakmak daha zor değil mi anneciğim?
Evet anne. Bu laf dinlemeyen bir çocuğun aynısı.
Vaazını yapan çocuk da yok.
Buralar, buralarını sıra sarı yapayım mı?
Mavi.
Yok.
Mavi.
Yok.
Siyah.
Yok.
Niye?
Sarı.
Niye? Siyah.
Siyah siyah. Ay siyah değil kız şunları yapayım mı? Bu renkten yapayım. Bakayım güzel.
Pia.
Bunu dur bakayım.
Allah.
Niye sarı yapsın işte kızım?
Mını, mını.
Aa. Anne açılmıyor.
Yardımcı olayım ver.
Kalemin yüzünden abim düşüyor.
Hayır öyle yanlış yapıyorsun.
Hı?
Aa, sanırım benim de gücüm yetmedi. Ah.
Hani bir tane daha vardı. Parmak.
Oo sarı güzel oldu.
Duy dur.
Gözüküyor mu ama sarı?
Duy dur. Dur. Dur.
Çocuğum bir gitme.
Emir ben seni giydirirken kaçıyorsun ya oğlum nereye gidiyorsun diyorum sana hatırlıyor musun? Onun gibi yapıyor değil mi sana?
Gelsene Nazlı. Bir gel bir gel.
Heh, tacını takacak kızım.
Heh, şimdi yap. Düştün galiba.
Abimle oyun oynuyorum.
Oyun değil bu gerçekten. Sıkıldım şunu yapmaktan sana.
Aynadan kendime bakacağım.
Dur annem ben göstereyim.
Bakarsın.
Ne yaptınız?
Güzel misin?
Bıyıklarını yap, burnunu falan yap.
Daha güzel olacak.
Ben çingene yapmışım.
Seni ne yapmışız? O siyah boya kalmış ama çabuk çıkıyormuş. Güzel, beğendim kalitesini.
Dur bakayım şurayı beyaz yapacağım. Sen siyah sevmiyorsun. <laughs> Dur orası değil ya. Gel buraya çabuk. <laughs> Beyaz palyonço döndü.
Ya!
Hayır, beyaz daha çok yakıştı. Bence kedilerin burnu zaten pembe ya, beyaz daha güzel oldu.
Pembe yapıyor mu?
Bıyık yapsana kardeşine de.
Küçük minik.
İstemiyorum senin ya. Annem daha güzel yapıyor.
Ben yapayım mı kızım?
Evet.
Tamam bekle.
Tat kedicik.
Evet güzel.
Tat kedicik.
Ben seni başka bir şey yaparım şimdi. Uğur böceği yapayım mı senin Nazlı?
Bak küçük tat.
Güzel güzel.
Küçük tatlı kedicik yaptım.
Nazlı seni örümcek adam yapayım mı? Örümcek adam kalemlerimiz var. Yapayım mı?
Anne küçük tatlı kedicik oldu anne.
Dur. Aynaya getir bakayım. Birazcık kötü olmuş ama şuralarını birazcık silebilirim.
Güzel mi? Kolay çıkıyor mu? <laughs> Kediye benzedin. Aynı aşağıdaki sarı tekir kediye.
Hı, oldu.
Oldu evet.
Oldu şimdi oynayabiliriz.
Güzel oldu.
Herhalde şimdi oynayabiliriz.
Bu da bize suyumuz.
Hı.
Annemiz bize su getirmiş. İlaç su.
Pıs pıs su.
Ne?
Babanız şok olacak sizi görünce.